Aha. Kardeş ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Mehmet'im.
Vallahi böyle bir şey yok. Şimdi ben sana... Kardeş iyi de bu zamların elinde kaldı. Zam, zamda yani aldığın malı geçen gün ben bakana dedim, Sayın Bakan. Aldığımız malı yerine koyamıyoruz. Artık nefesimiz kesildi ya.
Ne olacak bu peki?
Şimdi sen burada aldığını, sattığın fiyatı al, <laughs> alabilirsin ki.
Alamıyorsun. Yok. Mümkün yok.
Adamlar piyasa boş.
Aynen öyle.
Kontrol yok. Ben devamlı söylüyorum. Diyorum ki ya arkadaş bu müdürler ne yapıyor, bu yetkililer ne yapıyor? Ya çıkın bir kontrol edin. Bir torba on bin iki yüz yirmi iki yüz otuz bine çıkmış ya. Ya her şeyde.
Demin toptancı şurada oturuyor babamın yerinde. Ben de kablo veriyorum orada.
Ha?
Dedi ki abi dedi o kablonun topunu dedi geçen hafta sana yetmiş beş liraya saymıştım.
Ha?
Dedi şimdi yüz yirmi liraya sayıyorum haberin olsun dedi.
Hadi elli bin lira bir de üstüne koy. Sen şimdi sen şimdi gelen müşteriye söylesen diyecek ya dün bana verdin kardeşim bunu.
elli liraya.
Değil mi?
Bir hafta, geçen hafta ayakkabıyı yüz liraya verdim bir müşteriye.
Ha?
Şimdi geldi dedi ki ondan bir tane daha ver dedim yüz yirmi lira. Abi dedi geçen hafta yüz liraya aldım dedi.
E daha
E dedim şimdi ben yüz liraya alamıyorum.
o da haklı değil mi? O da haklı.
E, o da haklı.
O da haklı.
Ben de şaşırdım yani.
Vallahi olmaz. Ya gitmiş de dünyanın depolarında kalan, Türkiye'nin depolarında kalan çürümüş bal, kokmuş balı getirirler Malatya'da. Ya çık şu çarşıda arkadaş. Getirdiğin her şey var. Ne yok? Balımız mı yok, yoğurdumuz mu yok, çökelimiz mi yok, pekmezimiz mi yok, üzümümüz yok ya ne yok? Yumurta mı yok? Ne, ne yok ya? Sen gidip de dışarıda çürümüş malı getirirsin depolarda. Aynen. Efendim ben festival açayım, ne festivali ya? Ya al, sattığın malı yerine koyabilir misin, koyamıyorsun?
Alacak diye. Yok koyamıyorum. Vallahi koyamıyorum.
Koyabilir mi?
Yok.
Koyamazsın.
Satıyorsun iki gün sonra zam geliyor, gidiyorsun zamlı fiyat alıyorsun. Bir şey anlamıyorsun.
Zam gelir. Yoksa bu böyle olmaz. Allah göstermesin. Gece olsaydı var ya, yani çarşı hep yanına.
Çünkü hepsi müsait yani.
Ya.